Değerli izleyenlerim, bugünkü programımızda lanet kelimesi üzerinde değerlendirmelerde bulunacağız. Lanet Türkçe'de de kullanılıyor ve e, özellikle yabancı filmlerde e, lanet olsun gibi ifadeler sıkça duyulur. E, onlarda da demek ki sıkça kullanılan kelimelerden birisi. Kur'an-ı Kerim'i bir bütün olarak incelediğimizde Kur'an-ı Kerim'de de lanet kelimesinin yer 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 aldığını görmekteyiz. İşte Allah'ın lanet etmesi, meleklerin lanet etmesi, insanların laneti, Allah'ın iblise laneti, zalimlere, kafirlere laneti gibi konunun bir takım ayrıntıları bulunmakta. İşte lanete herhalde ilk muhatap olan iblis. İblisten bazen bahsedilirken iblis aleyhillâne, yani lanet onun üzerine olsun diye de ifade edilir. Allahu Teala Hazreti Adem'i yarattı ve onu üstün vasıflarla donattı. Meleklere de Adem'e secde edin diye emretti. Melekler hepsi secde ettiler ancak e, iblis etmedi. Bunun üzerine Allah'ın lanetine e, muhatap oldu ve lain, yani lanetlenmiş, melun bir hale geldi. Bununla alakalı e, ayette <clears throat> la'anehullah, Allah ona lanet etti. Doğrudan açıkça ifade edilir. Ve gale, İblis de dedi ki leettahizenne min ibadike nasiben mefruda, ben de senin kullarından bir kısmını e, işte e, kendi yoluma çevireceğim. Yani benim onlarda payım olacak, senin yolundan değil benim yolumdan gidecekler. Öte yandan e, Kur'an-ı Kerim'de mesela bir mümini öldürenin, kasten öldürenin lanetlendiği anlatılır. Ve men yaktul müminen müteammiden fecezauhu cehennem. Kim bir mümini müteammiden öldürürse, kasten öldürürse cezası cehennemdir. Ve gadiballahu aleyhi, ve Allah ona gadab eder ve la'anehu, ona lanet eder. Burada bir mümini kasten öldürmenin çok şiddetli cezasına dikkat çekiliyor. E, o da nedir? Allah'ın gadabına maruz kalmak, e, cehennem gibi bir cezaya maruz kalmak, Allah'ın lanetine muhatap olmak. Lanet, rahmetten uzaklaştırmak anlamında. Yani lanet olsun dediğimizde Allah'ın rahmetinden uzak olsun manasını ifade eder. Ve iblis Allah'ın rahmetinden uzak olmuştur. Bir mümin de e, bir başkası tarafından öldürüldüğünde o öldüren katil kişi yine Allah'ın lanetine muhatap olmuş demektir.
Kur'an-ı Kerim'de kafirlerle alakalı, münafıklarla ilgili yine laneti ifade eden ayetler var. Mesela ayette şöyle geçiyor. İnna Allahe la'anel kafirin. Allah kafirleri lanetledi ve e'adde lehum saira, yakıcı cehennem ateşini onlar için hazırladı. Burada kafirleri lanetledi denilmesi onları rahmetinden uzak kıldı ve onları bu şekilde cezalandırdı. Ve bir başka ayette felanetullah alel kafirin, Allah'ın laneti kafirlerin üzerine olsun deniliyor. Münafıklarla alakalı yine laneti ifade eden ayetler var. Vaadallahul münafıkine vel münafıkat vel küffar nâre cehennem halidine fiha. Allah erkek ve kadın münafıklara, kafirlere e, cehennem e, ateşini vaat etti. Halidine fiha, ebedi kalmak üzere. Hiye hasbuhum, o onlara yeter. Ve la'anahumullah, ve Allah onlara lanet etti. Kur'an-ı Kerim'de müfsitlerden bahsedilirken, ortalığı fesada veren kimselerden söz ederken, burada da yine onların da lanetlendiği anlatılmakta. Fehel aseytum in tevelleytum en tufsidu fil ard ve tugatti'u erhamakum. Yani yoksa siz yeryüzünde imkan sahibi olduğunuzda ortalığı karıştıracak ve sıla-i rahmi kesecek misiniz? Ulaikellezine la'anahumullah. İşte böyle yapanlar Allah'ın lanet etmiş olduğu kimselerdir. Feasammahum ve a'ma absarahum. Allah onları sağır kıldı, gözlerini de kör kıldı. Demek ki imkan eline geçtiğinde ortalığı fesada veren, öte yandan sıla-i rahmi kesen, insanlarla bağlarını koparan, akrabalarıyla bağlarını koparanlar bu şekilde bir lanete müstahak oluyorlar ve buna göre de bir ceza kendilerine veriliyor. Peygamber Efendimiz'i incitenlerle alakalı yine lanetten söz edilir ayet-i kerimede ve buyrulur ki İnnellezîne yu'zûnallâhe ve rasûle, Allah ve Resulünü incitenler, lânehumullah fid dünya vel âhire, Allah dünya ve ahirette onları lanetlemiştir ve a'adde lehum azâben muhîne, onları zelil kılacak bir azabı onlara hazırlamıştır.
Bir de Kur'an-ı Kerim'deki e, laneti ifade eden ayetlerden birisi ilmi gizleyenlerle alakalı. Burada da şöyle deniliyor. İnnellezîne yektumûne mâ enzelnâ minel beyinâti vel hudâ min ba'di mâ beyyennâhu linnâsi fil kitâb. Biz kitapta insanlar için beyan ettikten sonra apaçık delilleri ve hidayeti e, gizleyen kimseler ulaike yel'anuhumullah, işte Allah onlara lanet eder ve yel'anuhumul la'inun, lanet edenler de onlara lanet ederler. Burada e, dikkatimizi çeken özellik şu, e, diyelim ahir zamanda bir peygamber gelecek. Kitaplarında bu yazılı ama bunu e, bile bile insanlardan gizleyen alimler olmuş. Bu durumda olan kimseler Allah'ın lanetine müstahak olurlar. Allah onlara lanet ettiği gibi başka lanet ediciler de melekler gibi e, onlar da e, bu kimselere lanet ederler. Demek ki insanın öğrendiği bilgiler bir emanet. Bu emanetin hakkını vermesi lazım. Hakkını vermediği zaman zulmetmiş olur, haksızlık etmiş olur ve bunun neticesinde de bir lanete e, müstahak olur. Kur'an'da e, meleklerin lanetinden de söz ediliyor ve deniliyor ki "Ulaike cezauhum enne aleyhim lanetullah vel melaike ven nasi ecmain." E, işte onlar o kimselerdir ki onların e, amellerinin karşılığı şu: Allah'ın onlara lanet etmesi, insanların ve meleklerin onlara lanet etmesi. Bu kimseler imandan sonra küfre dönenler. Yani kendilerine hidayet gelmiş, iman da etmişler ama ardından dön- dönüş yapıyorlar. İrtidat hali yaşıyorlar. İşte Allah'ın laneti, meleklerin laneti, bütün insanların laneti bu gibi kimselerin üzerine olacaktır. Bunları ifade ederken konunun belki en dikkat çekici şeylerinden birisi Kur'an-ı Kerim ayetlerinde Yahudilerle alakalı onların da lanete maruz kalmaları şeklinde bahisler var. Ve e, ayetlerin değişik yerlerinde bu serpiştirilerek anlatılmış. Mesela deniliyor ki لُئِنَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا min beni İsrail'e ala lisane Davud ve İsa ibn Meryem. İsrailoğullarından nankörlük yapan veya küfre düşenler Hazreti Davud'un lisanıyla ve Meryem oğlu İsa'nın lisanıyla lanetlendi.
Ve ذَٰلِكَ بِمَا عَصَوْا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ. Bunun sebebi şu, çünkü onlar isyan ediyorlardı ve haddi aşan kimselerdi. كَانُوا لَا يَتَنَاهَوْنَ عَنْ مُنْكَرٍ فَعَلُوا. Yaptıkları kötülüklerden birbirlerini alıkoymazlardı. Burada İsrailoğullarından bazılarının, tümü değil, bazılarının hem Hazreti Davud'un diliyle hem de Hazreti İsa'nın diliyle lanetlenmesi nazara veriliyor ve bunun da gerekçesi açıklanıyor. İsyan ediyorlar, haddi aşıyorlar, bir de yaptıkları kötülüklerden birbirlerini alıkoymuyorlar, vazgeçirmiyorlar. Demek ki bu gibi taşkınlıklar laneti netice veriyor. Yine onlarla alakalı kemâle anne ashabı sebt, cumartesi yasağını çiğneyen bir topluluğun işte maymuna çevrilmesi anlatılıyor ve onların lanetlendiği de ayet-i kerimede bildiriliyor. Cumartesi günü balık avı onlara yasaklanmış ama onlar yasağı çiğnemişler. Hatırlatıldığı halde çiğnemeye devam etmişler. Bunun neticesinde Allah'ın rahmetinden uzak kılınmışlar ve maymun haline çevrilmişler. فَبِمَا نَقْضِهِمْ مِيثَاقَهُمْ لَعَنَّاهُمْ. Onlar e, misaklarını, Allah'a verdikleri sözü, sözleşmeyi bozduklarından dolayı لَعَنَّاهُمْ, biz onları lanetledik. Burada e, bir yanlış değerlendirmeye dikkat çekmekte fayda görüyorum. Halkımızın bir kısmı Yahudilerin tamamını lanetli bir topluluk olarak görür. Yani bunlar millet olarak toptan lanetlenmiş zanneder. Mesele öyle değil. Kur'an-ı Kerim'de onların bir kısmının bu şekilde lanetlendiği ifade ediliyor. Yani günümüz şartlarında da evet onlardan çok büyük zulümler işleyenler var. Bu ortada ama içlerinde bu zulümlere ortak olmayanlar da var. Hatta bu zulümlerin önüne geçmeye çalışanlar da var. Böyle olunca günümüz şartları da dahil olmak üzere Yahudi milletinin tarih boyunca devamlı lanetli olduğunu söylemek bu bir iftira olur ve haddi aşmak olur. Kur'an-ı Kerim'in bize bildirdiği ölçüler çerçevesinde meseleye bakmak ve ona göre değerlendirmek gerekir. Cenab-ı Hak istikametli bir şekilde yaşamayı hepimize nasibi müyesser eylesin.